Kara Panter de sevincini yaptı, çıldırtmaya devam ki dedi.
Aynen.
Yap bakayım
Devam ki bro.
Çünkü orada öyle bir çıldırdı ki Batuhan.
Of.
Beni bırakın. Ben Steven Salam. Survivor'ın Kara Panteri. Çıldırtmaya devam ki bro.
Harbi güzel devam ki oldu. Tam yerinde.
Şey oldu.
Tam tam yerinde.
Steve tam dedi ki çıldırmaya devam ki bro yaptı içeride böyle. Hayatımda duyduğum en saçma laf yaptı böyle.
Batu orada çıldırmayı bırak. Tımarhanelik oldu ya.
Vallahi.
Her şey kırdı döktü.
Batuhan'ı ilk defa bu şekilde gördüm yani. Belki benle kaybettiği için mi yoksa rekabeti seven bir insan bana karşı kaybettiği için mi? Gerçekten çözemedim. Benim de orada böyle şey geldi yani. Sürekli söylemek istediğim şey <laughs> geldi aklıma orada. Dedim ben Steven Salam Survivor'ın Kara Panteri çıldırtmaya devam ki bro dedim. <laughs> O baya böyle şey oldu. Çıldırdı, bir baktım sonunda özür diledi falan. Benim benlik bir şey yok. İstediğin kadar çıldır dedim. Hiçbir sorun yok. Doğan'ı var ya artık bundan sonra ben öncünü alacağım bekle. Alacağım onu, iyice bitireceğim onu, böyle söndüreceğim.
Benim de bir hesabım var. Ara ara paslaşırız. Şey
Aynen ara ara bir sen bir ben. Abi o saçma sapan sevinci konuşması, yüz suratı.
Bir şeyler demiş galiba, ne dedi ki?
Ben de bilmiyorum, ben duymadım yani.
Sana bu sefer olta atmıyorum. Çünkü bomboşsun.
Gerçekten ve gerçekten hiç duymadım. Yani duysaydım tepki verir miydim? Gene gözümün ucuyla bakardım büyük ihtimalle. Çünkü gerçekten e, karşı tarafın tavrını az çok sezdim. Geçen günkü muhabbette hani o anki adrenalinle söyledin zannetmiştim ama adamın içinde kin devam ediyor.
Ya.
O kadar iğrenç baktı ki suratıma. Böyle hani kötü karakterler vardır ya, böyle Joker bir gülerler böyle yani. Onunla oynarken ben kendimi böyle iyiliği temsil eden ben, kötülüğü temsil eden o gibi hissediyorum. o kadar...
Sana doğru yürüdü.
Ben
böyle baktı. O sırada şeyi de gördüm.
Beraber canım.
Çağrı da hani bir olası bir durum olmasına karşı
Ha, Bir baktım Çağrı arkasında, ben böyle aralarından şöyle şöyle geçecektim aslında.
geldi hatta. aynen, aynen.
Evet.
Sen de bir gittin gene biraz ona doğru.
ben... Ben dümdüz yürü. Ha, üstüme gel böyle, böyle kötü kötü bakıp gülmeye başladı falan. böyle.
Sen de ona doğru biraz bir gider gibi oldun.
Ben hiçbir şey yapmadım. Dümdüz yürüdüm. Hiçbir şey yapmadım.
Dora iki ama Doğan! Ünlüler üç iki öne geçiyor dokunulmazlık oyununda.
Karşı tarafta zaten birkaç kişinin benim üzerimden prim yaptığının farkındayım. Ee, bunu çıkış yolu olarak görüyorlarsa görebilirler. Bence korkuları zaten o prim yapmanın arkasında yatan neden zaten e, konserlerinde sürekli kendi isminin çıkması. E, işin güzel tarafı da Sürekli kabadayılarının, yani karşı tarafın içinde bulunan kabadayıların iz- isimlerinin sürekli konseyde yazılması.
Çağrı, Gonca, Doğan.
Üç, üç tane kabadayı. Takımın üç tane gereksiz boş laf yapan kabadayısı.
Üçü de sıra sıra gider.
Aynen. Acaba hangi kabadayı yazılacak? Ee, büyük abileri mi, ufak e, <laughs> enişte mi, küçük enişte mi, yoksa ortanca Gonca mı? Çok merak ediyorum gerçekten. Yolculara şimdiden biletler kesildi. Ee, ödemesini biz yaptık. İnşallah e, oradaki isim boşluğuna da kendi takım arkadaşları en güzel cevap vererek dolduracak.